Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sled Simulator oynayacağız arkadaşlar. Adını merak edenler için adı böyle yazılıyor arkadaşlar. Fazla uzatmadan videomuza geçelim isterseniz. Arkadaşlar oyun şöyle bir şey. E, Ride'a bastık mesela, böyle ilerliyor böyle. Yani böyle gide gide en sona varmaya çalışıyoruz. Bu oyunun sonu var mı bilmiyorum ama işte böyle gide gide ilerlemeye çalışıyoruz. Burada upgrade var. Ben değiştirmek istiyorum. Ben şu kaç lira? beş yüz. Yuh. O zaman armor alalım. Oy, bu da yüz. Şu an galiba on liraya hiçbir şey alamıyoruz. Ondan bir kere daha e, sürelim. Allah Allah. Farklı bir yoldan gidiyoruz bu sefer. Oo, öncekine göre daha ilerledik ve e, ağaca çarptık. Bu böyle böyle olmaz ya. Bizim bir upgrade yapmamız gerekiyor acilen. Hadi. Hadi şöyle bir dönüş yap. Dönüş. Şununla çarpma, çarpma ona. Tamam. İlerledik bayağı. Hadi şöyle. Güzel. Oy. Mükemmel bir dönüş. Üf, çok güzel. Çok güzel. Oha. Arkadaşlar buraya kadar geleceğimizi bekliyor muydunuz? Oha. Ha, sonunda çarptık zaten. Çarpmasak olmazdı. Neyse, oha. iki yüz otuz sekiz paramız oldu. Oldu. Vay anasını. Neyse. Buradan booster. Yo, alamıyormuşuz. Vay anasını. beş yüz ne ya? Bunu almamıza gerek yok zaten. beş bin liraymış zaten. Buradan oha ama yani. Yuh ama yani. Biz şuradan yüz liraya şunu alalım. Ee, bin beş yüz liraymış bir sonraki. O zaman biz bundan sonra dur, pet almayacaktık. Ha, base alacağız. beş yüz lira biriktirip base alacağız. Evet, şimdi şöyle alanı bir kere daha sürelim. Artık daha korumalıyız yani. İki, e, iki, ikinci çarpışta artık gideceğiz. Birinci çarpış etkili olmadı. Lan oğlum olduğu yerde durdu. Ben ne yapabilirim ya? Neyse, boş ver. Yine sürmeye başlayalım hadi. Güzel bir şekilde. Uy, güzel, yukarı. Döne döne gidelim. Döne döne döne, Allah. Bir Aa, galiba üç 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 vuruşta gideceğiz galiba.
Oğlum her zaman her zaman olduğu yerde duruyor, anlamadım ya. Neyse döne döne gidersek daha güzel gidiyor. Pat. Bir şey olmadı. Güzel ilerliyoruz şu anda. Bir tanesi gitti. Çok çok şey buraya. Çok ağaçlı bura. Kayalık var şurada Allah. Döne döne ne oluyor oğlum? Köprünün altından buradan şöyle bir müthiş bir dönüş. Şöyle. Wow, farklı bir dünyaya geldik ama gitti. Ama gittik, gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne? Oha! beş yüz otuz sekiz paramız oldu. Şimdi hemen buradan bunu mu alsak? Yoksa buradan gelip armor mu alsak? Armor al- alamıyormuşuz. Ya işte booster mı alsak? Bence şu anlık bir biz bir base'imizi arttıralım. Tamam. Bundan sonra şey alalım. Adı neydi? Boost. Boost alalım. Ay. Önüme bu çıktı anlarım. Ne yapacağım? İlla Robux mu vermem gerek? Ha, buradaymış. Close yazısı varmış. Kocaman görünmedi. Allah. Ne oldu lan? Ana. Çok sert çarptık ama yine de hayattayız. Çarpmadan gitmeye çalışacağım dedim ki öldüm. Bak şurada boostlar var. E, boost'un bitince oradan e, boost kazanabiliyorsun arkadaşlar. Tamam hadi bakayım. Döne döne dönme taktiği. Dön, döne döne. Dönme taktiğini kullanalım. Hadi. Hadi. Çok yavaş ya. Hızlandı da. Çarpıyor. Hadi neyse boş ver, bir şey olmaz. Lan. Dön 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 dön. Mis mis. Mi ah be. Şuradan güzel giderse güzel şu anda. Hayır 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 ya. Buradan bir iki yüz kazandık galiba. Değil mi? Yok, yüz otuz altı kazanmışız. Neyse bu da iyi. Şimdi ben bir üç yüzlerde kazanmak istiyorum. Ondan bayağı bir gitmemiz gerekiyor da oğlum bunu ayarlaması yok mu ya? Bütün tuşlara basmak gerekiyor herhalde. Hadi. Ben yine dönme taktiğini kullanarak gidiyorum.
Uy güzel güzel. Uy güzel. Şu anda bayağı iyi. Şöyle. Şöyle hayır kayalara çarpma, kayalara çarpma. Şöyle müthiş müthiş. Güzel. Çok güzel. Koş koş. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Uy mis mis. Hayır ya. Bence bir üç yüz kazandık buradan. Aynen. üç yüz bir kazandık. Şimdi upgrade'den hemen buradan bir boost al- almamız gerekiyor artık. Evet, boost'u aldık. Yavaş yavaş ee, şey adı neydi ya? Kıza, kızak diyelim biz buna. Kızağımız şey yavaş yavaş adam oluyor. Bak mesela bak boost'a basıyorum mesela şu an, görüyor musun? Basıyorum bir daha. Bas bas bas. Şimdi e, boost'umu tamamen harcadım ama ileride bir tane şurada görüyor musunuz? Oradaki boost'u alabilirsek boost'umuz yenilenecek de hayır oradan gitme ya. Şimdi durdu mu ya? Hayır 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 ağaca çarpma bari. Tamam neyse boş ver, biz böyle de gideriz. Hiçbir şeye çarpmadığımız sürece güzel. Tamam döne döne. Hayır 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 hayır. Güzel. Hayır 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 ya. Amma da sen kocaman kıza tek başına nasıl yok edebildi? Onu ona şaşırdım yani. Ha ya. Oğlum önümüze niye çıktın ya? Kızağımız durdu şimdi ya. sekiz para aldık. Ne bokumuza yarayacak oğlum bu sekiz? Hadi Allah Allah tamam. Şuraya çarpma çarpma. Çarpma tamam. Güzel. Döne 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 hayır ya. Neyse boş ver, bir şey olmaz. Daha boost'a basamadan öldük be. Neyse boş ver, hızlı hızlı hadi. Hadi hadi. Kırılmış olabilir ama daha bir saat ay bir saniyemiz var. Neyse boş ver, yetmiş iki. Güzel. Bizim şu anda bin beş yüz falan yapmamız gerekiyor. Daha çok gerekiyor. Ya oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Gidemiyoruz ki ya. Bas. Bas bas bas. Oy güzel. Şu an iyi ilerliyoruz. Güzel. Hiçbir kayalığa çarpmadığımız sürece iyi. Güzel anana. Hayır hayır hayır. İşte bu güzel. İlerle. Hayır. Hayır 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 hayır. Yes. Ha, evet. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Evet.
Hayır. Hayır. Daha gidebiliriz hadi. Hadi ah be. Ama üç yüz para iyi geldi ha. Bakayım kaç yapmamız gerekiyormuş bir bakalım yine. Base için iki bin virus. Armor için bin beş yüz virus. Pet için zaten pet'i al-, alamayız ki. Ee, elli bin gerekiyormuş. Booster için iki bin beş yüz gerekiyormuş. Trail, trail için beş bin gerekiyormuş. Biz be-, base'i alalım bence. Biz base'e biriktirelim. Base'i alalım. Ee, sonra oradan da zaten daha iyi paralar kazanırız o base sayesinde. O kadar çabuk kırılmaz. Ee, o zaman bir, biz bir rahat beş yüz alırız öyle. O base'i alırsak. Zor kaldığımız durumlarda basacağım boost'u. Oraya gitme, gitme, gitme oraya. Şuradan bir dönüş yapsak. Mis. Oy, güzel güzel. Hayır hayır. Tamam. İlerle. Allah. Pat. Ama güzel çarptık ha. Zaten yani zaten çıkmaz sokağa gelmişiz. Hadi. Hadi. Ne oldu lan? Heh, tamam. Bas. Tamam, yüzde yirmi beş kaldı. Mis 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 vi. Allah. Şu ağaçları çarpmadan gidersek mis. Mis mis. Güzel güzel. İleride bir hayır hayır hayır. İşte güzel güzel. Oo, bura çok güzel. İyi ki düşmüşüz. Şimdi burada bir yüz para kazanırız artık. Bu tünel sayesinde yüz para kazandık bence. Şöyle. Bas şöyle. yüzde yirmi beşi de harcadık. Buradan şimdi bir hız alırız. Oy. Düz de döndük. Hadi hadi şu ağaca çarpma çarpma ama ya çarpma ya. Buradaki ağaçlar çok güçlü ama tek tek başına koca kızağı yok edebilir. Neyse. Bir daha sürelim. Bu sefer yapacağız. İnanıyorum. Hop. Güzel yoldan gittik. Güzel güzel güzel. Çarpma ona. Çarpma çarpma oğlum. Çarpma ona. Şurada hafif bir bastım.
Bir daha bastım. Hadi. Vallahi çok güzel ilerliyoruz şu anda. Çok güzel. Hiç çarpmadan ilerlediğimiz için çok seviniyorum şu anda. Ama bakacağız belki. Hayır hayır, hayır. Belki kötüleşebilir. Ama bura çok kötü ya. Burada nasıl kurtulacağız? Burada öldük zaten. Kaç para kazandık? iki yüz seksen bir, güzel. Şimdi üç yüz kazanmamız gerekiyor iki bin yapmak için. Allah Allah. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şöyle ilerle. Hadi boost, boost, bam. Boost'umuz bitti. Ya şurada hiçbir boost yakalayamadım. Hiç boost yok zaten. Boost, boost nerede oluyor acaba? Ama bilmiyorum ki. Neyse lütfen üç yüz gelsin. Ya, ya leş ya, leş ya. Bu ne ya? Neyse. Az kaldı zaten. iki yüz para daha toplarsak zaten yaptık. Bak burada da olmaz ama az. Hayır hayır hayır, çarpma ona. Tamam neyse, bir şey olmadı en azından. Ya bir tane kartonumuz gitti. Aa! Boost'umuz da, aa şurada bir de boost vardı ya. Bir de boost'un içinden mi? Yok geçmedik ama. İçinden geçersek boost'umuz yenileniyor da boost'umuz yok zaten bizim. Şöyle yani boost'umuz kırıldı. Hayır hayır hayır, dur burada dur. Hayır ya. Öf. üç yüz para kazanamadık ama iki yüz elli yedi kazandık. Bu da güzel. Zaten iki bin yaptık. Aldık, güzel. Bu ne lan? Bu ne? Hiç bilmiyorum. Bulaşmayalım bilmediğimiz şeylere. Arkadaşlar e, öldüğümde video biter. Evet öldüm. Evet arkadaşlar e, bugün bugünlük de bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.